Every endeavor I wanna remember.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kendi Süper Ligim beşinci hafta ma- maçını çekeceğiz. beşinci haftada Kasımpaşa Altay mücadelesi olacak. Hadi başlayalım. İyi seyirler. Hayır, Cesar Pinares. Pinares. Hajradinovic mücadelesi. Ters hamleyle gol olabilir. Hajradinovic. Hajradinovic. Hajradinovic Cesar Pinares defansına yardımcı oldu. Cesar Pinares. Cesar Pinares. Hajradinovic'in önüne düştü. Hajradinovic atamadı. Cesar Pinares. Cesar Pinares. Hajradinovic. İnanılmaz. İlk yarı Cesar Pinares kazandı. İkinci, ikinci, ilk yarıyı Altay bir sıfır kazandı. İkinci yarıda iki gol bulması lazım Hajradinovic'in geçmesi, geçmek istiyorsa turu. Ve Cesar Pinares ikinci, ikinciyi attı. iki bir, iki sıfırdan iki bire geldi skor. üç, üç bir. üç birden üç ikiye geldi. üç üç. Enteresan. Enteresan. Tam penaltılara kaldı. Penaltılara kaldı bu da.
Yapı Kredi'den üç ay ertelemeli kredi. Eğer siz de benim gibi yap...
Ayıp. Vallahi ayıp ya. Evet arkadaşlar, penaltılar. Kim geçecek? Penaltılar belirleyecek. Cesar Pinares. Cesar Pinares bir sıfır. Hajradinovic. Göztepe turu at, Altay turu atlıyor ve üst tura, üst, bir üst tura çıkanlar, çıkan takımlar beşinci hafta itibariyle Beşiktaş, Konyaspor, Yeni Malatya, Göztepe ve Altay oluyor.